Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle LOL Kombin Challenge yapacağız.
Challenge yapıyoruz.
10 tane bebeğimiz var.
10 tane veya da fazla biberon,
Evet 10.
Evet, ayakkabılarımız, aksesuarlarımız.
ayakkabılarımız, elbiselerimiz ve aksesuarlarımız.
Ve ben onları o bebekin üstündeki değil ben koydum sayılara.
Evet, aferin. Onları Zeynep koydu. Bu topun içinde de rakamlar var.
Bu topun içinde de şuradaki sayılar var. Ve sayılarımızı çekerek buradan bebeğimizi belirleyeceğiz.
Herkes
Tam olarak 3 tur oynayacağız.
bir rakam çekecek. Çektiği rakamdaki hangi bebek çıkarsa o bebeği giydirmek için kıyafetlerini çekecek. En sonunda da giydirdiğimiz bebekleri sizlere göstereceğiz.
Arkadaşlar bu da bir dikkat sorusu olsun. Burada 3 tane underwrap kutum var. Bir tane underwrap kutumu bulamadım. Ama bu bebeklerden tam 4 tanesi underwrap. Bunların hangisi underwrap? Hadi yorumlara. O zaman hadi Zeynep çek bakalım.
Ben de çekiyorum bir tane.
Ben de alıyorum.
Hepimiz bakıyoruz.
3.
3 numaralı bebek Zeynep'e çıktı.
Evet.
4 numara bana çıktı.
Ay çok güzel.
4 numara bana çıktı. Sana kaç numara çıktı?
Tutar mısın?
2 değildir inşallah.
Şöyle ettim. Amin. 1.
1 numaralı bebek de Ece'ye çıktı.
Ki ben çok seviyorum bu bebeği.
Zeynep bir tane daha çekiyorsun şimdi.
2.
Ben de çekiyorum.
2.
2.
2 çıktı. Evet.
Bana 8 çıktı. Aa çok güzel yeni bebek çıktı bana.
Bana da 6 çıktı. 6 numara.
Geçmiş olsun.
Olsun. Güzel bebek.
Ben de.
Şimdi sonuncuyu.
Son tur çekiyoruz.
Biri çekmedi. Çektiğin için attı.
10 tane var. Bir tane fazla olacak.
Doğru.
Çünkü biz 3 kişiyiz. 5 numara çıktı bana.
Bana bu çıktı.
Bana 10 çıktı. Çok mutluyuz çünkü biz bu bebeğin çıkmasını istemiyorduk.
O bebek kaldı.
O zaman bay bay.
Evet. Şimdi giydireceğiz bebekleri. Bebeklerimiz hazır. Şimdi 20 saniyelik süre açacağız ve o sürede herkes bebeğinin ayakkabısını, biberonunu, kıyafetini ve aksesuarını seçecek.
Süremizi.
Bakalım en güzel kimin bebeği olacak?
Ve şunu da ekleyeyim ki artı bir dakikamız olacak. Artı bir dakikada aldığımız her şeyi bebeğimize takmak zorundayız. Aksi takdirde takamadığımız şeyler devre dışı kalacak.
Olduğu kadarıyla. Olduğu kadarıyla olacak bebeğimiz. 30 saniye içerisinde ilk bebeklerimizin kıyafetlerini seçeceğiz. Hazır.
Başla.
Başla. Ben seçtim. Ayakkabı, kıyafet, biberon.
Aksesuar da almak zorundayız. Bir tane de olsa.
Aldım, gözlük aldım.
Ben kombinimi tamamladım.
Ben de tamamladım.
Bak. Anne ben neyimi unuttum?
Neyini unuttun ne bileyim. Bak dök bir bakayım. Her şeyi almışsın tamam.
Bir ve işte herkesin ilk bebeği çok güzel oldu.
Challenge'ımızın bebekleri. Ece'nin bebeği, benim bebeğim, Zeynep'in bebeği.
Bu benim bebeğim. Bu Zeynep, bu annemin bebeği, bu da Zeynep'in bebeği.
Güzel oldular. Biraz karmaşık ama.
Kararı size bırakıyoruz.
20 saniye içerisinde ikinci 25 saniye içerisinde ikinci bebeklerimizin kıyafetlerini seçip giydireceğiz.
25 düzelteyim. O zaman
Diğerleri hazır bekliyor. Evet, başla.
bir la.
Sence ben sana onu bırakır mıyım Zeynep'ciğim?
Göremiyorum.
Beyaz pabuçları alacağım. Görüyorum bir türlü karar veremedim.
Ben seçtim.
Ve de bir kolye seçeceğim.
Anne benim neyim eski kol?
Eski kıyafet aldın mı? Tamam.
Bitti.
Üçüncü tura geldik. Üçüncü bebeklerimiz 20 saniye, 30 saniye içerisinde mi? 20 saniye içerisinde seçeceğiz.
20.
Diğer bebeklerimiz bakın hepsi hazır. Ve başlıyoruz.
Başla. Tek de tek. Aksesuar olarak ne alacağım ben? Şunları almak. Bilezik aldım.
Aksesuar olarak da. Bunun gözlüğü değil, değil mi?
Değil.
Tamam. Ben seçtim.
Ben de seçtim.
Ben çok.
Hadi giydirelim. Challenge'ımız bitti. Herkes bebeklerini giydirdi.
O zaman şimdi videonun başında sorduğum soruyu size cevaplayayım. Bunların kaç tanesi underwrap bebek demiştim. Ve yanında da bir liste açmıştım. Hadi bakalım. İlki Blink Queen. Yani bu bebek bir underwrap serisi. İkinci bebeğimiz bu 80s BB. 80s BB de işte burada underwrap serisi. Ve Kitty Cute. İşte underwrap serisi. Ve Pop Heart da underwrap serisinin bir bebeğiydi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Açıklamalar videonun yorumlar kısmına lütfen en çok hangi bebeği beğendiğinizi yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.